Kin, nefret, haset, dargınlık, dedikodu, çekememezlik yaygınlaşmışsa, adam da inanıyor, inkar etmiyor. Böyle ümmetlere Cenab-ı Hak tokat vurur. Kafire bir şey demez. Daha çok çukur artsın diye önünü açar. Ama hem inanıyor hem de böyle karıştırıyorsa tokat vurur ona. Yok hocam, biz öyle bir tokat vuruyor görmedik. Yağmur yağmıyor demiyor musun? Aldığımız ücret memur maaşı yetmiyor. Bereketsizlik tokat değil mi beyefendi? Bereketsizlik, evlerde huzur yok. Bu tokat değil mi beyefendi? Cenab-ı Hak inananı gözden çıkarmıyor. Bir attın şunu demiyor, diyemiyor. Sövüyor mümin, Erhamür Rahimin, Raufur Rahim. Böyle yamukluk yaparken de layık değil o cennete öbür tarafa. Ya başına hastalık veriyor, ya şu oluyor, ya bu oluyor, ya yağmur yağmıyor. <laughs> Ya işte maaşlar yetmiyor, evde huzur yok. Allah'ım sen bilirsin gari ya. Ağlatıyor şimdi, canını yakıyor, siliyor günahlarını. Bu mümini sevdiğinin alametidir.